Artık kimsenin vakti yok durup gerçeği bulmaya, düşünmeye, anlamaya. Gözümüzün önünde yazılan tarihe bile yabancılaştığımız dünyada, vatan dediğimiz ortak paydamızda, 15 Temmuz'u hafızalarımızda diri tutmak adına doğrudan sapmadan, algılara aldırmadan, yalanlara bulaşmadan gerçeği, sadece gerçeği getiriyoruz karşınıza.
Bulunduğumuz yer İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin önündeki Saraçhane Parkı. Şimdi baharın gelişini tüm coşkusuyla karşılayan bu park 15 Temmuz 2016 gecesi dehşetin her anına tanıklık etti. O gece eski albay Zeki Demir'in komutasında buraya gelen darbeciler belediyenin kapısını hiç zorlamadan binaya giriş yaptılar. Çünkü kendileri de FETÖ'cü olan İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sivil Savunma Sekreteri Mehmet Tunç ve oğlu Ömer Tunç emrinizdeyiz diyerek darbecileri içeri aldı. 3 asker Şehzadebaşı Caddesi'nin Vezneciler yönünü trafiğe kapattı. Bu parkta ve yolda bulunan vatandaşlar tek tek uzaklaştırıldı. Darbe girişimini öğrenen halk bir süre sonra belediyenin önüne gelmeye başladı. Vatandaşlar kalkışmayı askerlere zarar vermeden bastırmak istiyordu. Bir yandan Şehzadebaşı Camisi'nden ve itfaiye araçlarından anonslar yapılıyor, bir yandan evlerinde pijamalarıyla, terliklerle çıkıp gelen vatan sevdalıları binanın önündeki havuzda abdest alıyordu. Ancak hainler kalabalığın üzerine ateş açtı. Gözleri öyle dönmüştü ki yaralıları taşımaya çalışan ambulanslar bile kurşunların hedefi oldu. Şehzadebaşı'ndan yükselen selalar tekbirlere, kelime-i şehadetlere karıştı. Mühimmatları biten darbeci albay ve askerler açılan ateşe aldırmadan mücadeleye devam eden halkın kararlılığı karşısında daha fazla dayanamadı ve teslim oldu. Burada şehit düşen 14 canımız ve 71 gazimiz geceyi kırmızıya boyadı. İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet'in torunları bir kez daha surları aşarak zafere ulaştı. Bu güzel bahar gününde İstanbul'un kalbinden geçerseniz Şehzadebaşı Camisi'nden ezan sesini duyar, belediye binası önünde dalgalanan bayrağımızı görürseniz bu güzel günlerimizin mimarı 14 şehidimize sizler de birer Fatiha gönderin.